Bayanlar merhaba, nasılsınız? Şimdi oyuna kaldığımız yerden devam edeceğiz. En son çekiç başlı köpek balığımızı seviye 10'a ulaştırdık ve şimdi en sevdiğim anlardan biri, yeni bir köpek balığı açacağız. Kaplan köpek balığını açıyorum. Vatana millete hayırlı uğurlu olsun diyorum. 15.000 altını gömdüm ve kaplan köpek balığımızı açtık arkadaşlar. 28.327 altınım vardı. 15.000'ini kaplan köpek balığına harcadım. 13.327 altınım var. Resif köpek balığım açık. Camgöz köpek balığım açık. Çekiç başlı köpek balığım açık. Ve kaplan köpek balığım açık arkadaşlar. Şimdi bundan sonraki hedefim şu olacak. Çekiç başlı köpek balığını 40.000 altın harcayarak evril diyeceğim ve evrime sokacağım. Güzel bir balık çıkacak ortaya. Şimdi kaplan köpek balığımızla oynayalım bakalım ilk oyunumuzu. Oo, balığın hızına bakın. Mükemmel. Çok hızlı bir balık bu. <laughs> Gerçekten müthiş zevkli. Arkadaşlar sörf yapıyormuş gibi bu balık. Deniz anası yiyemiyoruz tabii. Şuradan bir zıplayalım bakalım. Oo, o neydi ya? Arkadaşlar bir şöyle inelim bakalım aşağılara doğru. Ne var ne yok. Bu arada ay kaç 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 kaç. Kaçamadım be. Ya nereden çıktı şimdi o ya? Ne güzel oynuyorduk, daha yeni başlamıştık. Yalnız çok kısa sürede 633 altın toplamışız arkadaşlar. Şimdi bunu cebe indirelim ve devam edelim. Tabii oynadıkça <clears throat> bu kaplan köpek balığımızın da seviyesi artacak oynadıkça. Seviye, yani biliyorsunuz başka bir balığı açmak için sadece para yetmiyor. Oynadığınız balığın seviyesini ona çıkarmanız da gerekiyor. Bunu da oynayarak sağlıyoruz. Şimdi biraz diplere inelim bakalım. Ay bir yiyemedim şunu ya. Heh. Yedim. Biraz da yengeç yiyelim.
Yengeç gerçekte de tadı bayağı güzel arkadaşlar. Ay işte en sevdiğim yer. Şuraya gireyim. Şimdi burada deli gibi ödüller var arkadaşlar. Şunları toplamanız gerekiyor. Bunları topluyorum. Bak ne güzel rengarenk balıklar var. Buralar altın dolu. Tamam mı? Biraz da insan yiyelim. Yani tabii insan yemek hoş değil ama sonuçta ben bir köpek balığıyım. İnsan da yiyebilirim yani. Evet. Şöyle bir fok balığımız var. Onu da mideye indirelim. Şurada bir ödül gördüm. <laughs> Afo, kocaman kocaman bir şeye çarptım. Şu sürüye bir dalayım arkadaşlar. Biraz yemek yemem lazım. Çünkü sağlığım kritikti. Sağlığım bozulmuştu. Mayına çarpınca. Şurada bir altın. Evet, şu renkli balıklar çok besleyici. Bunlardan yemem lazım. Tabii mayınlara dikkat. Heh, bir de dalgıç indirdik mideye. Evet. Şimdi bu balığım biraz hızlı. Biliyorsunuz bu arada seviye atlattık balığa. Bu balığım biraz hızlı. O yüzden ay çıktık oradan. Şimdi bu geçite 2 saat sonra tekrar geri gelebiliyoruz. 2 saat buralarda takılacağız. Yani orada öldüğünüz zaman oyun sizi öldürmüyor. Tekrar bu boyuta gönderiyor. Bu boyutta devam ediyorsunuz. Bu da oyunun güzel bir yanı. Kaplumbağa gel bakayım buraya. Bu balık biraz hızlı olduğu için kontrol etmek de zor. Burada tabii su altı akıntısı var. Ya arkadaş, nasıl çarptık biz ona ya? Hemen bir şeyler yemem lazım. Gittik. Gittik be. Neyse. Yine güzel altın topladık. İki oyunda 1000 altını geçtik arkadaşlar. Bu arada şurada solda hediye paketi resmi var ya. 7 saat 15 dakika yazıyor. Bu hediyenizi günlük almayı unutmayın. Bir reklam izlediğiniz zaman 2 katı altın veriyor size. Yani bayağı işimizi kolaylaştırıyor. Şu altınlarımızı bir toplayalım. Yemek yiyelim. Renkli renkli balıklar. Gelin buraya. Kaçma. Burada kötü bir koku var. Biraz yunus yiyelim.
Şu altın foku mideye indirmem lazım. Evet, indirdim mideye. Derinlere indikçe daha çok karnımız acıkıyor. O yüzden köpek balığı yedik. Geçit tabii kapalı. 2 saat bekle diyor. Az önce biliyorsunuz oradan girdik. Güzel ödül topladık. Biraz da şu tarafa gidelim bakalım ne var ne yok. Giderken de tabii karnımızı doyuralım. Yani yengeç mengeç ne bulduk yiyeceğiz arkadaşlar. Yemek ayırt etmek yok. Biz bu oyunda yeri geliyor insan yiyoruz. Şuralara bir dalalım. Mayınlardan tabii uzak durmak lazım. Ama hemen şunları yemem lazım. Evet. Bir de şu tarafa bakalım. Hey! Fok balığı öldürdü beni ya. Böyle saçma bir şey olabilir mi ya? Arkadaşlar, bu oyun pek altın toplayamadık. Geçelim bakalım. Onu da cebe indirelim. Şu an yaklaşık 15.000 yani 14.500 altınım var. Bir oyun daha oynayalım. Tabii balığa da tam alışamadık. Yani her yeni köpek balığını açtığımızda bu sıkıntı biraz oluyor. Şu paraşütçüyü yiyeyim. Evet. Yine gittik mayına çarptık ya. Şu anda her şey altına hücum dedi. Her şey altına döndü. Bitti. Oyun böyle arada altına hücum diyor. Onu dediği zaman her şey altına dönüyor. İşte o anları değerlendirmek gerekiyor bu oyunda. Bir de böyle sürü halinde balıklar gördüğünüz zaman onlar da hem güzel karnımızı doyuruyor hem güzel altın veriyor. Bunları her zaman yiyoruz. Yengeçler de besleyici. Sen de gel bakayım. Bak işte ya. Yani köpek balığı git işine. Ben sana saldırmıyorum ki sen bana saldırıyorsun. Şu deniz analarından uzak durun. Burada bir sürü bulduk. Şu sürüyü de yiyelim. Geri dön buradan. Evet, yunuslar. Lan sen bana saldıramazsın. Küçük köpek balığı. Biz de resiftik bir zamanlar. Saldırıyor muyduk? Allah Allah.
Şu kaplumbağaları bir mideye indirelim. Karnımızı doyuralım. Şurada da vardı bir tane. Gel buraya, evet. Sualtı akıntısı. Şuraya doğru bir zorlayalım mı ya? Ne varmış? Orada bir mayın var. Evet, görev tamamlandı diyor. Çıkalım buradan. Bura tehlikeli bence. Çünkü yemek seviyemiz düştü. Hemen şu balıklardan yemem lazım. Evet, altında topladık. Sen de gel buraya. Minnak köpek balığı seni. Şu yunuslardan da yiyeyim. Ay kocaman. Gördünüz mü ya? Arkadaş şanssızlık ya. Tam oradan ödül alacaktım. Olmadı. Bu oyunda da 847 altın topladık. Güzel altın topladık. Kaplan köpek balığımız seviye 2'ye çıktı. Evet, bugünlük oyun bu kadar. 15.316 altınımız var. 62 elmasımız var. Kaplan köpek balığımız seviye 2'de. Bu arada balığımızın özelliklerine bakalım. Balon balığını yiyebiliyoruz. Kaplan köpek balıklarının çene gücü devasadır ve düşman saldırılarının çoğundan kurtulabilirler. 300 metre derinliğe inebiliyoruz. 6,5 metre uzunluğumuz var ve sağlık durumu 175. Tamam diyoruz. Bu arada hemen size bir şey göstereyim. Şuradan reklam izleyerek balığın gücünü arttırabilirsiniz. Ben bunu videoyu kapattıktan sonra yapacağım. Balığın gücünü biraz arttıracağım arkadaşlar. Böylelikle daha güzel altın toplayabiliriz. Siz de kendiniz oynarken bunu yapabilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.